İzmir'in 103 yıllık simgesi Saat Kulesi. 3 kuşaktır saatin bakımını ve onarımını sadece Pamukoğlu ailesi yürütüyor. Dedesinden babasının devraldığı bu bayrağı tam 13 yıldır taşıyor torun Feti Pamukoğlu.
Onun çalışması her şeyden önemli. Bakımı, onarımı, zamanı yaşayışı hiç aksamamalı. Günde kim bilir kaç göz ilişiyor akreple yelkovanın yorgun yarışına. İzmir'de 1901 yılında inşa edilen Saat Kulesi bugüne değin bir gün duraksamamış.
Buranın 6 günde bir kurulması var. Artı kendine vazife addetmen lazım. 66 tane basamağı var, çıkıyorsunuz. Yazı kışı var. Artı sene içerisinde iki kere saatin ileri ya da geri alındığı birer saat şeylerinde mutlaka ve mutlaka bunları takip etmek zorundayız.
Bir tutku Feti Bey için Saat Kulesi. Tatil için bile zaman ayıramamış yıllardır.
Arabanın diferansiyel dişlisi gibi dört tarafından şey. Bir de manevi hazzı var. Tabii İzmir'in sembolü olmuş bir yeri. Bakımını üstlenmek, buranın sorumluluğu kişinin kendisinde olması iyi bir şey tabii.
Ben doğma büyüme İzmirliyim. İzmirliyim. Devamlı konaktan geçerken bakarım saat kulesine, saatin kaç olduğuna. Ve de onundan yani gurur duyuyorum. İlimizde böyle bir şey olduğu için saat kulesi.
Durması ya da bozulması halinde günde 100 milyon ceza ödemek zorunda Feti Bey. Ama şimdiye kadar hiç durmamış tiktaklar. Çünkü ona sevdalı ellerde hazırlanıyor yeni bir güne.
Denizcilik tarihine ışık tutacak önemli kalıntılar bulundurduğu tahmin edilen Hatay'ın Dörtyol ilçesindeki Kinet Höyük yeniden kazılıyor. 12 yıldır süren arkeolojik kazıların